Bilgiler genel tavsiye niteliğindedir. Tüm ciddi sağlık sorunlarınızda en doğru sonuçlar için doktor desteği alınız.
Mide küçültme ameliyatı. Duedonal switch'li biyopankreatik diversiyon.
İki ana adımı gerektiren ve nadiren uygulanan bir cerrahi işlemdir. İlk adım, tüp mide ameliyatına benzer. Yine midenin büyük bir kısmı alınır ama gıdayı ince bağırsağa bırakan valf, normal olarak mideye bağlanan ince bağırsağın sınırlı bir kısmıyla birlikte kalır. İkinci adımda ince bağırsak ayrılarak iki ayrı yol ve ortak bir kanal oluşturulur. Böylece alınan gıdalar bağırsağın büyük bir bölümünü atlayarak dışarı atılır.
Avantajları: Ortalama beş yıllık bir takip süresinde yüzde altmış yetmişten fazla kilo kaybı. Diyetlerin zamanla normale dönebilmesi. Yağ emilimini yüzde yetmiş azaltması. Bağırsak hormonlarında olumlu değişikliklerle neden olarak iştahı azaltıp tokluk hissini artırması. Diyabet sorununu çözmeye yönelik en etkili mide küçültme ameliyatı olması. Dezavantajları: Diğer cerrahi uygulamalara göre daha ciddi komplikasyonlar. Hastanede uzun kalmayı gerektirmesi. Uzun vadede ciddi vitamin, mineral, protein eksikliğine bağlı sorunlar. Diyet, vitamin takviyesi alımı ve takip ziyaretlerine sıkı bağlı kalmak.
Sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.